Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın.